Merhaba arkadaşlarım. Diz Yıldızları kanalımızın değerli izleyicileri. Youtube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı üçünden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam ederseniz sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında geç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. İyi çalırsanız değerli de izleyicilerim, hiç her zaman bizim sizleri çok seviyoruz yani değerli izleyicilerim. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımıza mutlaka izlemesiniz arkadaşlarım.